Hepinize merhaba arkadaşlar. DaddyBoss kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Counter Strike'ın internet ayarlarına bakacağız. Videoyu uzun tutmayacağım. Videomuz iki bölümden oluşacak arkadaşlar. Birincisi Counter Strike'ın içindeki ayarlardan ve Windows'un internet ayarlarından bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçiyoruz. Oyunumuzun içindeki ayarlardan bahsediyorum ben size. Evet, ayarlardan oyun bölümüne geldik. Zaten ilk sayfadaki geliyor direkt. Kabul edilebilir ping gereği. Bunu yüksek yapan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar bunu yüksek yapmayalım. Bu oyuna bağlandığımız pingi belli eder. Yani 65 yazdıysam ben buraya 65'in üstüne server atamaz bize. 65'in altındaki sağlayıcıya atar, server atar. Zaten internetinizin hangi ülkelerde belirlediği pingleri, MS'leri buradan görebilirsiniz. Yani Avusturya, Almanya, bunlar doğal olarak Türkiye'ye yakın olduğu için. Mesela Finlandiya, Virginia, bunlar uzak mesafeler. Bunu genelde 65, ben 70 bazında tutuyorum. Siz de o bazında tutabilirsiniz. Gelelim bir alttaki maksimum kabul edilebilir oyun trafiği band genişliği. Arkadaşlar bunu da ne demek istediğini açıklayayım ben size. Açıklaması oyunun ne kadar internete verimli olduğu. Yani bir limit koyuyor, öyle söyleyeyim ben. Açıkçası limit koyuyor. 1 megapikselin altında mesela oyunun aktarılma hızı demektir. Hiç gerek yok. 3 megapiksel, 4 megapiksel gerek yok arkadaşlar. Direkt sınırlandırılmamış diyeyim buna. Hiçbir şey olmasın size. Oyunu hiçbir şekilde kısıtlamasın. İnternetiniz full oyunda olsun. Gelelim paket kaybı ağ gecikmesi kararsızlığını düzeltmek için ara belleğe alma. Arkadaşlar bunu yok da kullanmayın. Bunu bir tık veya iki tıkta kullanın. O internetinizin özelliğine göre hangi sağlayıcısı, internet sağlayıcısını kullanıyorsanız bir tikte de deneyin, iki tikte de deneyin. Hangisinde daha verimli alıyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ben TTNet kullanıyorum arkadaşlar. Ben genelde iki tikte oynuyorum. Bu ayarları bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyun içindeki ayarlarımız bu kadardı ve bilgisayar ayarlarına geçelim. Evet arkadaşlar, bilgisayar ayarlarına geçeceğiz. Fazla bir şey yok bilgisayar ayarlarında. Bir tane ayar göstereceğim size. Onu yapalım. Buradan başlata geliyoruz. Aygıt yöneticisi diyoruz.
Aygıt yöneticisine girdikten sonra burada kendi internet kartımıza, Ethernet kartımıza çift tıklıyoruz. Benimki Realtek PCI ve gelişmiş diyoruz. Evet arkadaşlar, buradan Energy Efficient Ethernet'e basıyoruz. Türkçesi enerji internet tasarrufu diye geçer size Türkçesi. Arkadaşlar bunu disable yapıyoruz. Ve devre dışı bırakıyoruz yani Türkçesiyle. Arkadaşlar bu internetinizi sınırlıyor. Her ne olursa olsun tasarruf koyuyor bir nevi, hızlı kullandırtmıyor. Bunu ayarda bu şekilde. Önceliğim driverlarınızı güncel tutmanız. Başka bir şey yok, bu kadar. Evet arkadaşlar, ayarlarımız bu şekildeydi. Size tavsiyelerim, modeminizde Wi-Fi ile bilgisayar oynamayın. Yani oyun oynamayın. Wi-Fi ile bağlamayın bilgisayarınızı. Kablo ile daha hızlı, stabil olacaktır. Yani buna %100 büyük oyuncular da bunu tavsiye ediyor. Ve internet paketiniz arkadaşlar yani 50 megapiksel 60 megapiksel üstü olması gerekiyor. Yani 50'nin altı zaten hiçbir şekilde oyun oynarsın da çok sıkıntı çekersin. Ya stabil şekilde, hızlı bir şekilde, istediğin şekilde olmaz arkadaşlar. Bunun yanında 3. parti yazılımlar da var. Bunlardan kullandığım, denediğim oldu. Bunlardan da ayrı bir video çekerim isteğinize göre. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler. Abone olmayı unutmayalım.